Hmm, şuna bakın arkadaşlar. Ne alayım sizde? Hmm. Bisan Nur bunu çelikle seviyor. Bir tane alayım. Bir de e, iki tane lotuslu ben Yusuf. Osman çikolatalı kakaolu seviyor.
Efendim?
Çocuklar bak ne getirdim.
Pasta.
Wow, pasta.
Ne yaptınız?
Televizyon izledik.
Televizyon izledik.
Hmm. Karamelli istiyorsun çikolatalı.
Hmm, çikolatalı.
Lotuslu karamelli.
Aa, ben karamelli istiyorum.
Çikolatalı.
Tamam. Osman için. Ama Osman karamelli istedi.
Tamam tamam.
Tamam. Bu çikolatalı Yusuf. Bu Bisan Nur. Bisan Nur nerede bu arada?
Bize Nur uyudu.
Uyudu.
Ay bir tanem. Neyse. Yarın yiyecek.
A few moments later.
İyi ki doğdun bir sen. İyi ki doğdun bir sen.
Doğdun bize.
İyi ki doğdun, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun bir
İyi ki doğdun, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun
Biz.
sen.
bize.
Hey! Beğendin mi?
Arkadaşlar siz sanıyorsunuz ki bu bir sen doğum günü ama bu doğum günü değil. Buna tek hediye yapmak istedik ona.
Beğendin mi?
Evet.
Güzel mi?
Çok mu? Bak çelikler çok. 1, 2, 3, 4, 5.
Üç.
6 1 2 3 5 6. Bak 1
Bir, bir, iki, üç, dört, iki, üç,
Bak 1 2 3
Aha.
Kızım beğendin mi?
üç, üç,
Sonra sana büyük getiririz tamam mı?
Sana teşekkür ediyorlar.
üç çilek.
Anne de teşekkür et.
Wow.
Wow.
Ye.
Sen çilek çok mu seviyorsun?
Two thousand years later.
A few moments later.
Nerede?
Bilmiyorum anne.
Bilsen? Ya Bilsen sen ne yaptın sen Bilsen?
Anne, anne bu kapıyı yapayım.
Bu bir baby değil ya sen helvayı hepsi böyle estin döktün olur mu böyle?
Ayağını kale et.
Sabır ya Allah Bilsen neden böyle yaptın helvayı?
Ay ay kaymış. İç iç. Bu kapıyı bir yapayım.
Ya Allah şimdi hepsi çöpe gider ya. Bakın. Neden böyle yapıyorsun?
Ay anne bu kapıyı bir çok.
Bu kabibi mi oynuyorsun?
Uyuduk şimdi bu kapı. Ki.
Evcilik demektir bu kabibi. Bu mu evcilik? Allah.
Da kiç dodo öde iç. Benim bu kadar bu Benim bu baby.
Hadi banyoya.
Ay anneciğim yok.
Hadi banyoya gidelim hadi.
Tamam anne bayını.
Banyoya gir hadi.
Ay anne.
Hadi canım banyoya gir. Hadi kızım. Hadi banyoya. Bir daha için oynamayacaksın. Hadi.